Peki yine önce narkotiğe gittin değil mi sen? Narkotiğe mi gittin?
Tabii tabii ifade verdim.
Narkotikteydin ha ifade verirken nasıl hal tavırları nasıldı sana karşı?
Hı. Sert böyle çok çok böyle şeydi.
Öyle mi?
Yani sert değil, saygılılardı ama sanki ben çok kötü bir şey yapmışım gibi davranıyorlardı.
Suçlu yani.
Yani böyle çok iğrenç, rezil, çocuk zehirci, zehirleyen, çocukları zehirleyen bir öyle biraz muameleydi.
Hı. Hı.
Ama adam gene fotoğraf çektirmek istiyor yani, o da çok enteresan. <laughs> Evet.
Polis mi? Seni tutuklayacak polis fotoğraf mı çektiriyor?
Evet, evet, evet.
Çok
Yani orada şey ama yani bir iletişim problemi olduğunu düşünüyorum. Bazen de ya çok cana yakın muhabbetlerle de karşılaştım. Çok korkunç muhabbetlerle karşılaştım. Yani insan kişilik mi?
Hakim nasıldı?
O korkunç.
Öyle mi?
Korkunç. Yani zaten yani cübbesi yoktu üstünde. Cübbesi yoktu. Ve gülerek söyledi tutuklandığımı. Hiç çok az dinledi. Cübbesi olmamasını delirdi. O an bakan avukat bile delirdi.
Aa, çok enteresan. Ha.
Uyardı falan. Çok